Videoya başlamadan önce kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Twitch kanalım 14 gün boyunca ban yedi arkadaşlar. Yani 14 gün boyunca canlı yayın falan açamayacağım. Full YouTube'a ağırlık vereceğim 14 gün boyunca. Her gün video gelecek, bu sefer söz veriyorum. Neden ban yedim konusuna gelirsek bunu uzun uzun anlatmak istemiyorum. Video uzamasın. Twitch'ten şimdiye kadar 3 kere ban yedim ve en son kalıcı ban yemiştim. Yine de açılmıştı. Şu an tekrar ban yedim. Aslında bu sefer komple kesinlikle kalıcı ban yemem gerekiyordu. Ama inisiyatifli davrandılar. Cisil ablaya teşekkür ediyorum. Bayağı inisiyatifli davrandı. Normalde süresiz ban yemem gerekiyordu. Genelde ban falan yiyince beni isyan etme videolarımdan tanıyanlar da oluyor. Ama bu sefer tamamen suçlu olduğum için, bir hata ettiğim için öyle boş yere bir video çekmek istemedim. Neyse, hadi videoya geçelim. Merhaba Nikin severler, ben Mert Han. Bugün arkadaşlar Kalista oynuyorum. Hepinize bir videoya daha hoş geldiniz. Bu tarz videolardan daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. Ayrıca kanalıma da abone olarak her gün yeni gelen videolardan haberdar olabilirsiniz. Haydi başlayalım. Yanımda Ozan var arkadaşlar. Böyle trolleriyle, psikodeli hareketleriyle vlogumdan tanıdığınız <clears throat> kardeşim. Hoş geldin Ozi.
Merhaba gençler. Hoş bulduk.
Şimdi ben seni şöyle bir kendime bağlayacağım kardeşim.
Nasılsınız?
Dur şunu bir keselim ondan sonra. Geçen Twitch'te işte Şampiyonlar Ligi'ni izliyordum League of Legends'ın. Şu neydi? Galacticos vs Supermassive. Orada bir eleman vardı, Galacticos'un ADC'si. Kalista oynamıştı. Adam manyak Kalista oynuyor. Orayı izledim abi. Gaza geldim. Ben de alayım dedim. Eminim çekersin kardeş. Mesela adama attınız abi. Yükleri biriktiriyorsunuz. Minyona da atacaksınız. Gördüğünüz gibi E sıfırlandı. Minyonu öldürdüğüm için. Ama Thresh'e de hasar verdik. İyi vurdum lan. Q yerine W'ye vermiş olsaydım o Thresh ölmüştü ya. Aklı sıra troll yapacaklar işte. Ney? BCV öldü. Bu kadar. Oğlum siz hayırdır la? Siz kime troll yapıyorsunuz oğlum? Bak abi şuraya vurdunuz. Sonra Thresh'e vuracaksınız. Sonra E'yi patlatacaksınız. Ne oluyor? Hem Thresh'e hasar veriyorsunuz hem de E skill'i tekrar geliyor. Ben böyle Thresh ve Blitzcrank alanları çok gıcık kapıyorum ya. Psikolojik olarak bilmiyorum.
Bizde o bizde bizde bizde.
Oğlum stunla la birini. Tamam öldü. Nice. Oğlum bunlar çok low la.
Şimdi kule altı atıyoruz buna, bekle. Exhaust'um var.
Hadi lan. Geber hain.
20 FF Rezal.
Öyle bir şey yok oğlum. Daha dur. Daha ben kite mekanikleri falan göstereceğim izleyicilere.
Düşündürücü. Ama ben ölmem.
Hayatını kurtardım pislik. Öldüm.
Of kafa
Ulan son anda yine ya. Kardeşim benim. Ben seni öldürtmem oğlum. Sen abine güven.
adam
Cansın.
sende. Ya çok unlucky oldu ya.
Tamam şimdi videoda sevişmeyelim.
Ben niye doş?
Bak şimdi.
Aynen.
Öldün. Ya da 2'de kim geliyor? Evet. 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 Ama sıçtım geldim.
<laughs>
At hadi at. Şey hook yok at.
Lan! Kardeşim benim. <laughs> Oğlum orada ben seni <laughs> ultiyle atayım derken adam beni çekti la. Gidiyordum vallahi. 3 eşya arkadaşlar, çekirdek eşyalarımız. Ne olursa olsun bu 3 eşyayı çıkmamız gerekiyor. <laughs> Ya oğlum bu ne biçim oyun ya, çıldıracağım.
Adam.
Zevk alamıyorum kardeş, zevk alamıyorum şu an.
20 F. Devam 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 devam. Eyvallah canım. Benim ultim var. Bana pek bir şey olmaz da.
Geldiğinde ne oldu? Yok yani gerçekten merak ediyordum. Geldiğinde ne oldu? Atla. Ben seni öldürür müyüm kardeşim? Sen Anakin'e güven. Geldi, birisi geldi. Kayıtlarım.
Her türlü.
İtem basılmıyor. Oo!
Helal.
Oğlum item basamadım bir saniye ya. Ozancım bak. 10'a 0 gidiyorum. Karşıya low'lar geldi anakin diyorlar. 0'a 10 gidiyorum. Bronze'un anakin diyorlar. Kardeşim ben ne yapayım yani? İyi oynasam laf ediyorlar. Kötü oynasam laf ediyorlar. Bıktım ya. Bıktım.
Geldim.
Oğlum nazar değdi. Hep izleyicilerin suçu. Nazar değdirdiniz bana. Ayıp.
Çal de çalacağım.
Çal lan. Çalmazsan adam değilsin. Adamın son iki harfisin kardeşim. Öldürtmem seni. Kardeş niye atlıyorsun, manyak mısın? Aa, e-skill'im boşa gitti. Kardeşim öldün ya. Ola.
Öldü o.
Ya hadi ready ol. Hadi ready ol. Hadi yavrum. Mesela bir şey çok kafana taktığında rüyanda görürsün %100. Gerçekten bu hani bilimsel olarak ispatlanmış bir şey. Mesela o gün yatmadan önce bir şeyi çok kafana takarsan rüyana girer. Farklı şekillerde. Ben şu Warwick videosunu attığım gün şey oldu işte.
Ne düşündüğümü biliyorum.
Kafaya bayağı bir taktım işte, tedirgindim birazcık az izlenir falan diye. Çünkü çok montaj yapmıştım, uğraşmıştım. Onu kafaya taktım, sonra rüyamda gördüm bir günde 170 bin izleniyordu. Sonra bir kalktım 50 bin izlenmiş. <laughs> Çıldırıyorum. Şimdi arkadaşlar çoğu ADC'ler için Runaan kasırgası önemli bir eşya ama Kalista için ayrı bir önem taşıyor. Gerçekten Kalista Runaan aldıktan sonra dehşet böyle yok edici bir karaktere dönüşüyor.
Bu abi. Eminim çekersin.
Aha sıçtık.
Sıçmadık, sıçmadık, sıçmadık. Dal. Lan. Atıyorum. Lan. Ay, kör oldum. Sur verdi, sur verdi. Abi zevk alamadım, bir daha giriyorum. Kalista ile SX'i kazandım. Bla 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 bilmem ne. Ozancım sarmadı, bir el daha giriyoruz hadi.
Şu hasarlı.
Ben bu Kalista'yı çok seviyorum. Çok fantastik karakter. Bak böyle zincirliyor, bağlıyor, değişik böyle fetiş metiş bir şeyler yapıyor.
Carrefour hipermarketlerinde sana yağ sadece 3.95.
Olmaz böyle şey. Yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken geldin siktin belamı.
Geldim. Gel. Devam et buna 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 buna.
Dur şunu bir keseyim kardeş, tamam.
Arkanda
Bam! Şimdi taktik maktik yok. Bam bam bam. Ama sen öyle arkada durursan kardeşim ben bam bam yapamam. Ya Ozan çok kötüsün ya.
öldü. Güzel.
Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim.
Benim vurduğum şampiyona daha fazla hasar atıyorsun.
Hadi canım. Ciddi misin?
Vallahi.
Ben bunu bilmiyordum.
Ozan, Ozan'la öğret.
Aa. Bam. Ya demek ki bana nasipmiş.
Kule altı
Dive. Yok. Dive.
atalım mı?
Atalım mı Arap kızı? Bir de ona birisi vurursa. 2 3. Lan ne oluyor? Oğlum ben vuramıyorum ki buna. Ne oluyor oğlum? Minyona vuruyormuşum ben sabahtan beri. Çıldıracağım ya. Kalista'da saldırı hızı çok önemli. Saldırı hızına ağırlık vermeniz gerekiyor. Hani direkt şey yapmayın yani. İşte ben kesin mahvolmuşu tamamlayacağım. Çizme önemli değil. Çizmeyi sonra da tamamlarım diye düşünmeyin. Bazı ADC'lerde pat diye çizme tamamlanmaz. Bazıları 3. item olarak tamamlar. İkinci eşya olarak tamamlar. Ama Kalista'da çizme gerçekten önemli. Çünkü oyunun erken safhalarında saldırı hızına ihtiyacımız oluyor bol bol. Öldüm.
Al bunu.
<laughs> Oğlum. Atla kardeşim. O da öldü. Hayır. Alırsın kardeşim. Neyse.
Sevişmek hayatın kurallarından biridir. Her şeyde sevişmek.
Bana mı yürüyorsun yavşak? Kite, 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 bam. Ah! Ah! Adamsın. Atla. O ne oluyor lan? Oğlum aynı anda çektiniz ha. Şu bir. Sen hayırdır oğlum? Nereye kaçıyorsun ha? Çekemedim.
Sat sat.
Ya oğlum çekemedim ya. Stun yedim ya. Çıldıracağım. Za diyor oğlum. Bekle göstereceğim ben sana Za'yı. Gel arkadan.
Ultin var mı? Atma.
Var kardeşim.
Atma.
Ultiye gerek yok ki.
Yani.
Bence var.
Nereye lan?
Bence var kardeşim.
Yok yok. Bende o bende.
Bence var. Oğlum ne o? Var demiştim sana. Ozan.
Hı?
Ozan senin ben tipini sikeyim. Ozan. Ozan. Ozan! Oğlum E patlatmadan adamı kestim lan. Ah! Dayana geldi, dayadı bana. Şu bir. Estara bir. Estara bir. Sağdan soldan Estara bir.
Penta olsun.
Şaka yapalım dedik.
Öldü.
Allah cezamı vermesin. Sağdan soldan Estara bir. Şaka yapalım dedik. Adamsın. Riven bana atlayacak. Atlamadı. Oğlum.
Adama exhaust at.
Gir kardeşim. Bak şimdi izle. 1 2 3. <laughs> Estara bim. Oo, MadLife kardeşim. Oha. Ne oluyor lan? Atla.
Oyunu taşıma keyfi.
Oğlum bu ne? Yok ettik yok.
GG well play.
Nice game kardeş.
Of beyler, siz de benim gibi support oynayabilirsiniz.
Estarabim, Estarabim, sağdan soldan Estarabim. Bir videonun daha burada sonuna geldik. Video hakkında duygu ve düşüncelerinizi yorum olarak yazmayı unutmayın. ANaKiinN severler, biz bir aileyiz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.